Kentlerde hizmet arzının baş aktörü olan belediyelerin pek çok farklı sektörde ve farklı kullanıcı gruplarına sundukları hizmetin niteliğini artırmak amacıyla Kent Araştırmaları Enstitüsü tarafından hazırlanan Belediye Hizmetleri Eğitim ve Sertifika Programı başlıyor. Eğitimler, belediye çalışanlarının niteliğini artırarak belediyelerin kurumsal kapasite geliştirmelerine katkıda bulunmak, hizmetlerdeki kalite ve verimliliği artırmak, katılımcıların belirli alanlarda uzmanlıklarını geliştirmek ve ufuklarını açmak için alanın uzmanları tarafından verilecektir. Kent Kimliği ve Kent Estetiği Uzmanlık Sertifika Programı. Bu program, kent kimliği ve kent estetiği konularındaki temel kavramları, ana bileşenlerini ve sorunları, yerel yönetimlerin bu konular hakkında kullanacağı ulusal ve uluslararası mevzuatı, işbirliği kurabileceği paydaşları ve ağları tanımlamayı ve kent planlama ve tasarımında her iki kavramın nasıl ele alınması gerektiğine yönelik temel ilkeleri yerel yönetimlere aktaracaktır. Kent Kimliği ve Kent Estetiği Uzmanlık Sertifika Programı kapsamında 8 ana başlık altında tüm konular kapsamlı bir şekilde ele alınacaktır. Eğitim programına katılmak için Kent Araştırmaları Enstitüsü web sayfasında bulunan başvuru formunu doldurmanız yeterlidir.